Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Canlı yayın yapmak için maalesef müsait değilim arkadaşlar. Ee, görüntü ortada ve canlı yayın yani bir saat sürdüğü için o kadar uzun sürede konuşmam çok zor. Ee, o yüzden e, videolarla devam edeceğim. Evet, Galatasaray Bodrumspor deplasmanından bir sıfır galip ayrılarak üç puan hanesine yazdırdı. Bunu konuşacağız. Bugün e, saha içini konuşmayacağım. Yani saha içini çok fazla konuşmayacağım. Ama sizden bir ricam var. Lütfen izlerken de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Galatasaray bu akşam sezonun en kötü futbolunu oynayarak üç puan kazanmıştır. Bak, bu olumlu bir şey. Sezonun en kötü futbolunu oynayarak üç puan kazanması artı bir değerdir. Niye? üç puanı aldın mı? Aldı. Galatasaray çok kötü oynadı ama istatistikler mükemmel gösteriyor. Sen o golleri atmazsan hiçbir anlamı yok. Bakın Galatasaray bu akşam istatistiklere baktığımız zaman X G yani gol beklentisi üç nokta on altı, yirmi üç tane şut çekmiş, kırk bir kere rakip ceza sahasında topla buluşmuşlar falan filan filan. Peki sonuç bir sıfır. Ve Bodrumspor on kişi kalmasına rağmen bu akşam Galatasaray'dan bir veya üç puan alabilirdi. Ama Galatasaray bu akşam tarihi bir fark atabilirdi. Böyle bir akşamdı. Kötü oynamasının yanında bir de girdiği pozisyonları değerlendiremeyen bir Galatasaray vardı. O pozisyonlar gol olsaydı mesela Galatasaray'ın e, ikinci golü erken gelseydi bu maç dörtlük beşlik olabilirdi. Ama sonuç olarak bir sıfır zar zor kazanılmış bir maçtan bahsediyoruz ki Hakim Ziyech'in kaçırdığı pozisyon bile yani dağlara taşlara kardeşim. Ya oynamak istemiyorsan çık git kardeşim yani. Çık git, Ocak ayına gideceksen bari piyasa yap, iyi oyna. Ocak ayında beş lira maaş alacağına yedi lira sekiz lira maaş alırsın iyi oynadığın için. Buradan sana bir tavsiyem olsun. Yani bu akşam Galatasaray cömertçe pozisyonları harcadı. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Üçlü, beşli, dörtlü. Biri bana izah etsin. Galatasaray bu akşam üçlü mü oynadı, dörtlü mü oynadı, beşli mi oynadı, ikili mi oynadı? Ben anlamadım. Abi giren çıkan kim nerede kim nerede oynamıyor. Çözemedim ben maçı. Böyle bir maç. Abi yani Icardi'yi ilk maçta arayacağımızı düşünmezdim ben. İlk deplasman maçında Icardi'yi aradık biz bu akşam. E, Icardi'nin yanı sıra ya Icardi diyoruz ama hani elimizde Osimhen var. Elimizde Batshuayi var. Ama Icardi aradık. Osimhen'i kötülemiyorum. Batshuayi'yi kötülemiyorum. Ama o geriye girip orta alanda pas trafiği yapan, e, oyuna katkısı olan Icardi'yi biz bu akşam aradık. Artı abi Ne söylüyorum Okan Hoca'ya? Okan Hoca'yı tebrik ederim bu arada. Yani on iki maç sonunda otuz dört puana ulaşan ilk teknik direktör olma unvanına kazandı. Yani Okan Hoca bütün rekorları alt üst etti mi? Etti. Ama hocam Davinson Sanchez'in yoksa çıkma hocam üçlü savunmayla ya. Çıkma yani. Üçlü müşlü deneme yapma, olmuyor yani. Hani senin Kaan'ın ağır kalıyor. E, Abdülkerim Bardakçı'nın ağır kalıyor. E, Nelson'u da oynatmadığın hani diğerlerine göre Kaan'a ve e, Abdülkerim'e göre daha hızlı bir futbolcu. Çok değil ama az bir şey de olsa daha hızlı bir futbolcu Nelson. Hani Nelson'u oynatmadın. Üçlü çıkma hocam e, Sanchez'siz. E, ben Galatasaray'ın hani bu maçtan daha iyi bir oyunla A Z Alkmaar ve Eyüpspor maçlarına hazırlanacağını düşünüyorum. Yani milli ara dönüşleri her zaman sıkıntı olur. Her zaman problemdir milli ara dönüşleri. Şimdi Kaan Ayhan sakatlandı. Icardi sakat, Jakob sakat. Galatasaray'ı bekleyen büyük bir tehlike var arkadaşlar. Kimsenin görmediği o büyük resmi ben size anlatayım. Bak net bir şekilde anlatayım. Bundan sonra da Volkan Demirel'e ve e, Fenerbahçe'nin yapı olayına söyleyecek çok şeyim var. Bu maç ders olsun. Bu maç ders olsun. Şimdi Kaan sakatlandı mı sağ bekin yok. Jelert'ten memnun değilsin. Kaan da hani her an sakatlanabilir ki sakatlandı zaten. Oyundan çıktı. Yarın durum belli olacak. Icardi yok. Çift forvette problem yaşıyorsun. Jakobs yok. Sol bekte problem yaşıyorsun. Şimdi böyle bir ortamda sol bekin yok. Sağ bekin sakatlandı. Jelert'ten memnun değilsin. Yani arka kanatlar gitti. Ön kanatlara bakalım. İsabetli orta sayısı düşük. Ve Galatasaray e, orta alanda Torreira veya Sara veya Mertens'ten biri formsuz olduğu zaman işler yolunda gitmiyor. Bireysel performansa kalıyor. Yani Galatasaray, şunu söylüyorum yani. Galatasaray'ın kendisini e, kayıpsız bir şekilde Ocak ayına atması lazım. Eğer Galatasaray minimum kayıpla diyelim. Hatta, hatta, hatta şunu söyleyelim, pardon konuşamadım. Galatasaray'ın önünde çok ama çok e, büyük bir maç kalmadı. Rahat yenebileceği rakipler var. Bu şekilde kendini Ocak ayına atarsa Ocak ayında bir kanat ve e, savunma, yani bek savunmasıyla işler daha da iyi noktaya gidebilir. Jakobs'un sakatlanması işleri allak bullak etti. Burada Berkan'ın artık sol bekte yetişmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü Osimhen'le oynuyorsan, orta açmak istiyorsan, ikili forvette oynuyorsan, e, full hücum oynuyorsan Bodrumspor karşısında o zaman sol bekin Berkan olur. Ortalarla e, Osimhen'i besler. E, şimdi gelelim yapı olayına.
Yapı olayına geleceğiz. Ha, yapı olayından şunu söyleyeyim abi. Batshuayi'ye bak. on sekiz maç, ikisi on bir, on altısı sonradan girme. altı gol üç asist. Vallahi bravo. Şimdi yapı meselesine gelelim. Şimdi bu yapı Kayseri'de yoktu ama Bodrum'da vardı. Kimileri böyle konuşuyor. Bazı Fenerbahçe, hepsi daha doğrusu bazı hepsi muhabir, gazeteci, yorumcuları abi kör, yani üç maymunu oynuyorlar. Görüp de mi? Bence bunlar görüyor meseleyi, gerçek olayı biliyorlar da. Ama bilmemezliğe vuruyorlar. Şimdi Torreira'ya temas yok. Rakip futbolcuya ee, sarı kart verilip oyundan atılıyor ve Galatasaray'ın işi kolaylaştırılıyor diye sürekli atılan tweetler, yapılan haberler, yapılan yorumlar var. Yani Torreira'ya temas yok diyecek kişiyle bırakın futbol konuşmayı, bence muhabbetinizi kesin. Çünkü üç maymunu oynuyordur. Yani gözlük de taksa, beş altı numaralı gözlük de taksa bunu görmek istemiyor. Torreira'ya yapılan temas, bırakın sarı kart olmasını, direkt kırmızı karttır. Bak direkt kırmızı kart, direkt aşil tendonuna bir basma var. Fakat diyorlar ki temas yok. Sonra bunlar teması görünce bazıları dönüyor. Diyor ki hadi temas var diyelim. Bu adam, yani bu çocuk Galatasaraylıymış. Bu çocuk gençliğinde, çocukluğunda Galatasaray'ı tutuyormuş. Galatasaray için böyle bir şey yapmış. Ey kendini bilmezler, ey körler, ey üç maymun oynayanlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak bu çocuk, bu Galatasaray karşısında Torreira'ya yaptığı hamle sonrası ikinci sarı karttan oyundan atılan çocuk küçüklüğünde Fenerbahçe formasıyla fotoğraf paylaşmış. Babasıyla beraber. Üstünde Fenerbahçe'nin forması var. Yani bunu da mı görmüyorsunuz? Yani Galatasaraylı olduğunu ispatlayamazsınız ama Fenerbahçeli olduğunu ispatlayabilirsiniz. Niye? Adamın çocukken babasıyla çekilmiş Fenerbahçeli formalı fotoğrafları var. Yani algı yapıyorsanız bari mantıklı bir algı yapın. Şimdi gelelim yapıya. Şimdi bu yapı Kayseri'de yoktu. E konuşmuyorlar çünkü. Konuşmuyorlar. Yani bu akşam Kayserispor deplasmanında Fenerbahçe karşısında hakemin bütün takdir haklarını Fenerbahçe'nin yana kullanması ve Fenerbahçe lehine bariz hatalar yapması bizi büyük resme itiyor. Fenerbahçe bu akşam alttan attı. Çok rahat oynadı. Ya rakibin zaten beş altı tane futbolcusu yok. üç tane as stoperi yok.
İzinli futbolcusu var. Cezalı futbolcusu var. Mane bile yok bugün. Yani Kayserispor deplasmanında bile hakem sayesinde kazanan, hakemin desteğiyle kazanan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Kayseri'nin verilmeyen iki tane penaltısı. Fenerbahçe'nin verilen komik penaltısı. Başka ne olsun? altı iki yendin ama rakibin direncini kırdın sen o penaltıyla. Rakibin penaltılarını versen iş bambaşka noktaya gidecekti. Şimdi bu akşam Bodrum karşısında Galatasaray ikinci golü bulsa belki maç farka gidebilirdi. Bodrum'un direnci kırılırdı. bir sıfır her zaman rakibin direncini artırır. E bu akşam biz bunu gördük. Şimdi Kayseri'de skandal bir gece oldu. Kara bir gece oldu. Gelelim bu akşama. Şimdi yorumcuyken ya ne yapısından bahsediyorsunuz? Yapı falan yok. Böyle işlere girmeyin. Çıkın oynayın. Yapı mapı yok diyen Bodrumspor Teknik Direktörü Volkan Demirel bu akşam çıkmış diyor ki bazı güçler var diyor. Yani yapı var diyor. Ya sen yorumcuyken yapı yok deyip Bodrumspor Teknik Direktörüyken yapı var dersen senden şüpheleniriz. Ya biz seni az buçuk böyle sevmeye başlamıştık. Doğru konuşuyorsun diye. E, teknik direktör oldun. yüz seksen derece bir geri dönüş aldın. Olacak iş değil ya. Yani hepsi aynı ağızdan konuşuyor. Hepsi aynı ağızdan konuşup Galatasaray'a karşı e, bir e, yapı içerisine giriyorlar. Yani bir yapı varsa o da Galatasaray'a karşı bir yapıdır. Yani on iki hafta boyunca konuşmayan Bodrumspor Başkanı bu akşam çıkıp konuşuyor. Yani bir bakıyorum böyle Süper Lig'de Galatasaray rakiplerinin veya Fenerbahçe rakiplerinin genelde sponsoru Koç grubu. İşte Opet, işte Arçelik, işte o, şu. E genelde Koç grubunun sponsorlukları var rakiplere. E siz böyle bir ortamda yaşıyorsanız kim Ali Koç'a kafa kaldırsın ki? Kim Fenerbahçe'ye niye kafa kaldırsın ki? Adam çıkıyor, yapı diye ağlıyor, Kayseri'ye gidiyor. Kayserispor'un iki penaltısı verilmiyor. Fener'in komik bir penaltısı veriliyor. Sağdan altı iki kazanıyor. Mourinho, Mourinho farkı. Ulan ne Mourinho farkı lan? Hakem farkı, hakem. Federasyon farkı. Federasyon Başkanı Hacı e, Osmanoğlu. Ya Türkiye'yi, Türklüğü, Türk futbolunu, Süper Lig'i yerle bir eden, laf eden ve vatanımıza laf eden, Türklüğümüze laf eden, Türkiye'mize laf eden Jose Mourinho'ya bir gram ceza vermiyorsun. Hadi cezayı geçtim. Laf dahi etmiyorsun. Program program geziyorsun. Jose Mourinho'ya ağzını açıp konuşmuyorsun. Ali Koç'un, Acun Ilıcalı, Ilıcalı'nın yapı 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 diye ortada gezindiği meseleye her hiçbir şekilde bir cevap vermiyorsun. Dile bile getirmiyorsun. Konuşmuyorsun.
Ama Galatasaray Teknik Direktörü'nün ağzından çıkan her kelimeyi maşallah konuşuyorsun, cevap veriyorsun. Yani Galatasaray Teknik Direktörü'nün konuştuklarını kale alıp cevap veriyorsun. Ama Fenerbahçe yönetiminin, teknik direktörünün daha ağır derecede konuştuklarını ne kale alıyorsun ne de cevap veriyorsun. Burada bence kale almamak değil de bence burada biraz korkuyorsun. Bir yapı var. O da Koç grubunun sizlere verdiği destek. Ve bunu bozmak istemiyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. İnşallah daha iyi bir görüntüyle karşınızda olacağız. Şu e, nefes problemim geçsin. Tekrar karşınızda olacağız. Abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın.
Gol Var sundu.